Evet arkadaşlar, bilgisayar toplamaya şu anda sizin de çok iyi bildiğiniz Taşkafa Ahmet'e gidiyoruz. Beni almaya geldi, arabası burada. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, 100.000 abone plaketine sonunda kavuştuk ama bizim değil tabii ki. <laughs> Evet, plaket gene bir YouTuber evindeyiz arkadaşlar.
Plaket benim arkadaşlar.
Bu geldiğimiz ikinci YouTuber evi. Daha önce Spider-Man'i yapmıştık. Örümcek Adam. Furkan abigil'in videosunu çekmiştik. Onlarda da 100.000 abone plaketi vardı. Ama sanki biraz daha pis ya. Sanki temizler ya. Evet, Ahmet'in evindeyiz. Ahmet kim diye sorarsanız zaten benden daha fazla abonesi olan Maraş'taki ender YouTuber'lardan bir tanesi. Biri Furkan abigil'di. Spider-Man, daha önce onun evine gitmiştik. Bilgisayarını toplamıştık. Hatta ben Furkan abigil'in 2 tane falan 3 tane bilgisayarını topladım. Daha önce benim yanıma gelmişlerdi. Eskiden moda şeydi, benim yanıma gelerek bilgisayar toplatmaktı. Şimdi arkadaşlar evine çağırıyorlar.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Teklif ettik, kabul etmedi.
Sıkıntı yok. Artık eve çağırıyor arkadaşlar YouTuber'lar. Gel yani eve özel. Evde bilgisayar topluyoruz. 2 tane SSD'miz mi var abi? Sen anlat ya.
Evet.
Ben anlatıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben hızlı işlem yapabilmek için bir tane 1 TB'lık depolama SSD aldım. Oyunları buna koyacağım ki bu hızlı açılsın diye.
Bu da ana SSD'miz 500 GB.
Bu da 500 GB'lık M.2 SSD. Anakart otomatikman bağlanacak. Bu da Windows'u kuracağız ve OBS'yi falan hızlı çalıştırmasını sağlayacağız. Çünkü yayın yapıyoruz. Hızlı olması lazım bilgisayarın.
Burada 2 TB'lık bir disk var.
Buna da çektiğimiz videoları, biten videoları depolama alanı için kullanacağım. Ya bu sadece depo, başka hiçbir şey değil.
Renderlıyorsun vesaire. Evet, bir tane X570'imiz var. İşlemci nereye gitti? Arkaya gitmiş bu.
İşlemci burada.
Alalım şöyle.
Görünüyor mu şeyi?
Ben göstereyim istersen.
Al abi.
Şöyle bir Wraith soğutucuyla Ryzen 9 arkadaşlar. Şöyle yaparsam 9'u görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ryzen 9 güzel bir işlemci. Ben daha önce tabii 3-5 kere montajlamıştım var ama bugün de ayrı bir özelliği var. Aynen oraya araya alalım. Anakartımız da zaten Ryzen 3 destekli X570. Şöyle onu da buraya alayım.
O anakart benim için çok manidar.
Konuşacaksan hakkında vereyim.
Ha, Hakan abi. Ben de ikinci YouTube'a başladıktan sonra aldığım ikinci anakart buydu. X370'ti. Ryzen 7'yi de kullanıyordum. Ryzen 9'a geçenler X570'i garanti önerdiler. Çünkü 570'te ayrı bir chipset varmış ve tam performans çalıştırıyordu.
Evet.
O yüzden bu iptal oldu artık.
PCI 4.0 falan da var. Güzel yani, böyle aslında 4.0 destekli bir ekran kartımız da olsa sağlam bir şekilde kullanırız.
Geleceğe dönük.
Dediğim gibi geleceğe yönelik. Ben dedim ya seni bayağı götürür diye.
Hakan abi RAM'ler var. RAM'ler tam sıkıntı arkadaşlar.
Aman Allah'ım. RAM'lerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde şöyle uzaklaşayım.
Ben tutabilirim.
Normalde yok gerek yok.
Asistanlık yapayım Hakan abi.
Normalde 3000'lik falan kullanıyor. Tabi gariban işi, biz 3000'lik kullanıyoruz. Zenginlik böyle bir şey. 3600 MHz. Aslında 4 alacaktı da işte CL süresinden dolayı, tepki süresinden dolayı gördüğünüz gibi RGB RAM'ler 2x16, bir de orada var 32 GB RAM.
Toplam 64.
Öyle mi?
Toplam 64 GB.
Ha, diğer makinede de mi var?
16 çarpı 4 işte.
Bir dakika, 16.
Her biri 16. 32 32 burası, 32 burası, 64.
16, he 32 tam çok özür pardon, benim kafa gitti. Gene garibanlığa gitti kafam. 32 burada, 32 burada, 64 GB. Lan ne yapacaksın oğlum o kadar?
Ya tek bilgisayar kullanacağım. 3 monitör, işte oyun, yayın, hepsi için ben Böyle düşünüyorum.
Olsun. Bundan bütün mahalle doyardı ya. Bu videoda da israfın dibine vuruyoruz. Gördüğünüz gibi bir RTX 2070 Super'imiz var.
Sistemin en zayıf parçası bu. 2080 Ti falan olması gerek bu sisteme ama ona da para yetmiyor.
Gene de şöyle söyleyeyim. Gene de fazla. Ciddi söylüyorum. Bak ben şu an 1080 ile yapamadığım yayın yok.
Ama 1080 Ti olsa iyi. Bu 1080 Ti'den alt.
Tamam ama bak şöyle söyleyeyim. 1080 Ti ortalama zaten 2080 9 FPS'leri veren bir kart.
Hı hı.
Sadece RTX yok, öyle düşün.
Tamam.
1080'de 2070 ile ortalama gider yani FPS'leri. Kötü değil. Yani 2070'im varsa şu an.
Ya PUBG Mobile oynuyorum ben. PUBG Mobile'de zaten en yüksek FPS 60. 60 üstüne çıkamıyorsun.
İşte yani o Allah'ın emri, onu düşük donanımda da yapanlar var. Ama tabi Ahmet ileriye dönük bir sistem yapacağı için.
Evet.
Lan ben arkamdan biri mi tutuyor? <laughs> Sanki biri çekti şuradan. Ahmet ileriye yönelik bir donanım yapacağı için söyleyemedim. Ahmet ileriye yönelik bir sistem yapmak istediği için bir kere para harcayayım demişsin. Doğru mu abi?
Evet.
Bir kere para harcayayım, bir daha da uğraşmayayım demişsin.
Tabii tabii.
Şimdi teknoloji şans meselesi. Allah'ım yüzünü güldürsün. Şimdi topladıktan sonra çıkacak her şey ortaya. Bir bakacağız, inşallah bir hatayla karşılaşmayız. Bir power supply'ımız var. 80 Plus sertifikalı, güzel. Bronz sertifikalı. Güzel bir power supply. Parçalar gerçekten hoş bir şekilde seçilmiş. Tabi bana da sordu alırken alayım mı abi diye.
Vallahi her gün mesaj attım arkadaşlar 5 kere.
Evet, sıkıntı yok abi,
Siz de yorum yazın. Beğeni falan atın. Instagram'dan mesaj atın.
hiç problem yok.
Bol bol. Ben oradan buldum.
Evet. <laughs> Evet, biraz daha biz arkadaşlar ünlenince, palazlanınca tabii yayıncıların gözüne girmeye başladık. Ya abi gel sen topla falan. İşte Maraş'ta da zaten benim gibi toplayan yok, biliyor musun? Şey gibi oldu, Yıldız Tilbe gibi oldu. <laughs> Biliyor musun? Evet, bir de sıvı soğutucumuz var arkadaşlar. RGB aydınlatmalı Cooler Master'ın Master Liquid serisi ML240L serisi. Son olarak da kasamız H500 var. Çıkartalım mı kasayı? Kasa arkadaşlar gayet güzel. Cooler Master'ın ön kasa, ön tarafı mesh panel. Soğutma bakımından güzel olacağını düşündüm. Ahmet de kendini göstermeye çalışıyordu. Üst kısmında da aynı keza mesh bir mıknatıslı ızgara var. Gayet güzel. Genişlik bakımından da güzel. Hava sirkülasyonu güzel olsun diye seçtim ben bunu. Ön tarafında 200 mm fanlar var. Şimdi lafı fazla uzatmayacağız. Hemen gideceğiz. Bunu montajlayacağız. Ondan sonra deneyip test edeceğiz.
Ayşe uzun.
Göbekle taşınması da kolay oluyor. <laughs> Hastasıyım şunun ya. Şunun hastasıyım. Benim de olması lazım bundan. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Şunu almalıyız birlikte. Böyle bir kitaplığı var. Sanki çok kitap okuyormuş gibi. Okuyor musun? Ben hiç okumam. Şimdi normal şartlarda siz adamı yayında şöyle sağ alt köşede görüyorsunuz normalde. Ama adam böyle böyle oturuyor. Şöyle bir yeşil perdesi var. Normalde yeşil perdenin rengi de bu değildi aslında.
Bu daha iyi oldu ama.
Öyle mi?
Tabii.
Neyden aldın bunu? Ne?
Çarşaf bu.
Normal çarşaf değil mi? Yeşil çarşaf.
Baksana.
Aa çok iyi ya. Tahtadan bir de kendine düzenek yapmış adam. Neyse biz de değerlendireceğiz. Ben şey yapmıştım. Ben de şöyle şu tarzdaki şöyle korniş vardı. Kornişe yeşil perdeyi geçirdim.
Hı hı.
Canım istedim açıyorum. Canım istedim kapatıyorum.
Ama şey, duvarı vermem lazım o zaman.
He doğru. Geldik arkadaşlar. Şimdi bilgisayar yapacağız. Şöyle göstereyim. Parçalarımız geldi. İşte power supply'miz, şunlar bunlar. Şunu giderken götüreceğim. <laughs> Vallahi ya.
Satayım Hakan abi.
Ama taşkafa yazıyor üstünde ya.
Onu silersin Darksil'de.
Üstüne kağıt yapıştırır. Hakkuş diye yazarız el kalemiyle falan. 10 numara olur.
5000'e bırakırım. Sevgili YouTube.
Vallahi 2 aylık gelirim yani.
Yenisini gönderdim.
Alırız, sıkıntı yok. Alak mı arkadaşlar? Ama bir de şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var Ahmetciğim. Şimdi aylık 15.000 büyüdüğümüzü hesaba katarsan çok değil. 3 ay sonra alacağız zaten. 3 aylık gelirimiz de ortalama 7500 lira desen o da cepte kalacak.
He.
Doğru. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Şunu almalıyız. Ondan bir tane de bizde olmalı. Bizim tek amacımız o aslında. Para değil, pul değil.
Benimki 1 milyon artık.
Şöhret değil.
Ama abone gelmiyor bana.
Gelir abi inşallah ya.
Sen daha çabuk büyüyorsun.
Bilgisayara, şu eski bilgisayarını size göstermek istiyorum. Biraz hani eski bilgisayarını da kendi tanıtsın istiyorum. Kasasını göstereceğim. Daha sonra da yeni varyasyonunu göstereceğim. Yapacağız, montajlayacağız. Montaj esnasında göstereceğim. Daha sonra da yeni halini göstereceğiz. Ondan sonra videoyu bitiririz artık. Hadi. Ahmet şöyle bir masa yapmış. Bir tane Superbox'ı var. Kotalı değil mi Ahmet?
Evet, kotalı bu.
Bendeki kotasız ama zaten taahhütü bitecek. O taahhütlü. Bundan sonra kotasız paketleri alamıyorsunuz. Şöyle bir arkasında yeşil perdesi var. Çita değil mi?
Çita, aynen.
Çita'nın bir koltuğu var arkadaşlar. Ben oturdum. Hani ben kendim eski koltuğuma şey olduğum için bak oturduğun zaman böyle bir direkt arkaya gitmesi var.
Ama yatması güzel oluyor. Ben film izlerken falan şöyle yapalım.
Yo yatarsın, sıkıntı yok. Ha, bende de şey var Ahmet. Şurada bir tane böyle armut koltuğu var. Armut koltuğu ayaklarım uzak.
He.
Oraya yerleştirdim. Diğer tarafa da duvara geliyor karşısı.
Ha, tamam.
O armut koltuğun içine giriyorum. Koltukla bir oluyor uzattığım zaman. Hani armut koltuk böyle geliyor ya.
He.
Ayaklarımı uzatıyorum o armut koltuğun yüksek kısmına. Koltukla bir oluyor. Direkt yatak oluyor.
Ama
Ayaklarım da uzanıyor. Ayaklarımın altı da destekli oluyor.
ona ihtiyaç olmuyor ki.
Sen bir gün benim eve gel, bir otur, bir daha kalkmazsın. Arkadaşlar Çita sağ olsun sponsor olmuş daha önce. Ahmet'e şöyle bir, hatta ismi de yazıyor. Taşkafa diye gördüğünüz gibi. Güzel bir koltuk hediye etmiş. Koltuğu tabi biraz eskitmiş Ahmet ama. Şöyle bir HyperX mikrofon var. Sesi buradan alıyor değil mi abi?
Aynen. Quadcast'in şeyi.
Şey yapıyor musun sen? Böyle çekiyor musun falan kendine?
Tabii tabii, yayın yaparken şöyle yapıyorum.
Ağzının dibine sokuyorsun değil mi?
Aynen.
Bende kulaklık var. Şimdi bir tane böyle bir 27 inç Asus monitörü var. VESA destekli modelin için tam bilmiyorum da inip çıkan modellerden. Bir tane Samsung Curved var. Buradaki düz, buradaki curved. Niye buradaki düz? Oyunlarda falan Curved'la oynanmıyor mu?
Daha iyi performans veriyor. Bir de bu şey, profesyonel oyuncuların giriş seviyesi. Yani eğer profesyonel oyuncuların gelişmiş seviyesi olsaydı o da Curved'da aynı şekilde.
Evet. TUF serisi şöyle. Bir tane Logitech'in 2+1 hoparlörü var. Bunun bir de arkada bası olması lazım şurada bir yerde.
Aynen.
Şöyle göstereyim, arkaya almış. Kulaklık ne abi? Kulaklık da.
Asus ROG Delta. En güzeli şu kulaklığın.
Evet. Işıklar mı?
Aynen. En güzel özelliği bu. Benim hoşuma gidiyor bayağı. RGB aydınlatma.
Aynen aynen. Mesela şöyle bir tane mouse var. A4'teki ney bu?
Bloody V7'si. Ama ben hiç memnun değilim.
Kullandığın yerler aşınıyor.
Öyle mi?
Tabii şu plastikler şey değil, kir değil, aşınma.
Evet. Canlı canlı da ürün inceleme yapıyoruz arkadaşlar. Corsair'in bir klavyesi var.
Bu nasıl çalışıyordu bu şeyi?
Şurada ışık ışığı.
RGB'si.
Şurada bir ışık. <laughs> Şuraya koymuş adam işte. Ama 1, 2, bir daha basarsak bir daha aydınlat.
Oradan mı değişiyor?
Bu aydınlatmayı artırıyor.
Şuradan kodlanıyor işte.
Dur ben açayım da önce bir.
Ben aç Hakan abi.
Şu üçü tamam. İşte kasaya geleceğim arkadaşlar. İşte kasada şöyle en güzel özelliklerden bir tanesi böyle bir tane kulp var. Buradan kulptan tutup taşıyabilirsin bir yere götüreceğin zaman.
Başka bir şey yok.
Ama tabi sıkıntısız kasayı da bir yere götürmene gerek yok. High Power'ın şöyle bir power'ı var ama şimdi bir de kasaya hiç yakışmayan unsurlardan bir tanesi eski tip power supply.
Şimdi şöyle, ben bu bilgisayarı topladığımda daha yayıncı falan değildim. Yani 4 yıl önce falan topladım.
Evet.
Power oradan kalma. Kasa o zamandan kalma. Sonra biraz para kazanınca anakartı değiştirdim. İşlemciyi değiştirdim. Intel vardı. Anakartı sonra Ryzen serisine geçti. İşlemciyi değiştirince RAM'leri de değiştirmek gerekti. Çünkü çalışmıyordu.
Evet.
RAM'leri sonradan değiştirdim.
DDR4.
Ondan sonra bu sefer 1060 vardı. 1060 işlemciyi doyurmuyordu. Sonra bir sene sonra bunu değiştirdim. Hep parça parça olduğundan güncel bir sistem değil. Şu eski.
Evet.
Şuradaki bir DVD okuyucum var da 2010'dan falan kalma.
Ya artık DVD okuyucu kullanıyor mu? Bir de öyle bir durum var.
Yok. Şu an kullanılmıyor.
Yani.
O yüzden onun fişini çektim.
Bitti.
Hard diskleri taktım.
Şimdi arkadaşlar eski sistem önümde. Bunu parçalayacağım, dağıtacağım. İçinden ekran kartını alacağım. Bir tane hard disk varmış, onu alacağım. Geri sistem çöp.
Evet arkadaşlar, kasanın neredeyse bütün bağlantılarını, alt bağlantılarını tamamını bitirdik. Şöyle göstereyim. Arka taraf full kablo demeti. Burayı tabii en son işimiz bittiğinde toplayacağız. Power'ı falan bağladık. Bir tek ekran kartını bağladığımızda inşallah iş bitmiş olacak arkadaşlar. Bir de arka kablo demetini toplayacağız. İçi gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim. Yani içinde mümkün mertebe kablo geçmesin diye elimizden gelen her şeyi yaptık. Şöyle altlardan falan geçirdik. Güzel bir şey bizi bekliyor inşallah. Evet arkadaşlar, montajı bitirdik. Şimdi sadece şu kaldı. Ekran kartımız kaldı. Bunun elektriğini bağlayacağız. Alttan desteğini vereceğiz. Ondan sonra kasamızı toplayacağız. Çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, kasamızı bitirdik sonunda. Bayağı uğraştık. Ben buraya kaçta geldim?
Akşam 8:39 gibi.
Başladık ettik Windows falan derken şu an sadece kasanın fiziksel montajını bitirdik. Şu an saat 00:54 arkadaşlar. Yani 1'e geliyor. Hanım beni eve almayacak. Eve alması zaten. Bugün sokakta yatacağım. Abi bitirdik. Ne düşünüyorsun? Şöyle bir genel ışıklandırmadan önce bir bak istersen.
Şimdi arkadaşlar kasanın içi falan uğraştırması çok zor oldu. Şu kabloları geçirmesi, arkaya yerleştirmesi. Hakan abi bayağı uğraştı yani. Ben genelde çıraklık yaptım. Kablo verdim. Kablo, pense uzat, pense ver. Bayağı zordu.
Ama nasıl oldu sence?
Yoruyormuş. Yani şu görüntüye değiyor yani.
Uğraştığımıza değdi.
Şuraya tamperli camı koyduğumuzda işte içi de çalıştığında değiyor.
Evet. Yani hani bu zamana kadar 32 GB RAM'liler falan yaptık da. Daha önce aslında daha yükseğini de yaptık. Ama ev kullanıcısına ilk defa 64 GB'lı ne bileyim böyle RGB'li RGB'li güzel bir kasa yaptık.
Şu bayağı sıkıntıymış.
Ekran kartı vardı. Aynen, bunu sıvı soğutucu bağlaması zaten meşakkatli bir iş. Hem kasa RGB olunca hem sıvı soğutucu RGB olunca bayağı bizi bir uğraştırdı. Hani hangisini nereye takalım, nasıl senkron edelim falan diye. Ama yaptık işin açığı. Ev ortamında biraz zor oluyor. Normalde mağazada falan biraz daha kolay oluyor ama işte hem ev ortamı olunca hem de böyle yaptığımız, sevdiğimiz bir arkadaşımız olunca insan kendi malına özenir gibi özeniyor. O zaman da böyle saat 8'de geliyorsun, 1'de çıkıyorsun. Daha çıkamadık daha.
Yok.
Windows kuracağız. Bir de öyle bir durumu var. Windows kuracağız. Yani neyse, ben onlara şey yapmıyorum çünkü böyle bir sistemin oyun testini de yapmaya bana göre gerek yok işin açığı.
Yok. Onu ben hallederim.
Aynen. Ya sen kendi kanalına atarsın. Ben yapacağımı yaptım abi. Şu an sağlam çalışıyor. İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım.
Bir bakalım bakalım sağlam çalışıyor mu? Bir ateşleyelim. Görüntü de...
Basıyorum. Basıyorum Hakan abi.
He bas abi.
Hadi bismillah.
Çalıştı.
Makine güzel.
Abi RAM'lerin RGB'si bitirdi beni. Kasa böyle yanıp yanıp sönüyor. Kasayı da şeye bağladık. Direkt anakarta bağladık. Mystic Light üzerinden direkt Ahmet istediği gibi animasyon verebilecek. Öyle bir güzelliği var. Üst fanlar kendi modülüne bağlı. ARGB almadığı için Ahmet onu <laughs> anakarta bağlayamadık. Onlar kendi kafasına göre takılacak. Ona otomatiğe alır olmazsa.
Bunu RGB alsam şu an hangi renk yanıyor mesela?
Bu şu an mavi yanıyor da.
Mavi. Sabit mavi mi yanacak?
Yo, onun otomatiği var. O tuş var ya, arkada tuşlar var. O tuştan otomatiğe alırsın. O kendi kafasına göre renklerini değiştirir. Güzel oldu bana göre. Benim hoşuma gitti. Yani bu kadar para verdiğine değdi. Bir de ne kadar para verdin onu söylemeyi unuttuk biz.
Yani aşağı yukarı şu an 22.500-23.000 civarı bir fiyatı oluyor.
Totalde değil mi?
Aşağı yukarı. Yani hesaplamadım.
Ekran kartı dahil.
Evet, ekran kartıyla beraber 23.000 civarı bir fiyatı var kasanın.
Güzel bir arkadaşlar, normal şartlarda giriş seviyesi bir araba fiyatı.
Evet.
Yani 22 bin liraya güzel bir araba alınıp ailecek binilebilir. Ahmet artık bunun neresine biner bilmiyorum. <laughs>
Ama şöyle oldu. Ben ekran kartını 3 ay önce aldım. Eski kasamı işte yıllardır topluyorum. Eski kasayı sattım. Ekran kartını direkt oradan kullandım.
Evet. Şimdi bu boşalttığımız kasa satıldı mı?
Evet. Yani onu boşaltmadan önce sattım bile ben.
Ha, adam yerini yapmış arkadaşlar. Yani satmış, ona göre yerini yapmış, öyle almış.
Tabii buradan Mehmet'e de selam olsun. Kasasına kötü dedik ama.
<laughs> Ya kötü derken şimdi bunun yanında kötü abi, doğru mu?
Doğru.
Ya bunun yanında çok kötü. Eski tip. Ama içindeki donanıma bakacak olursan Ryzen 7 2700X bende bile yok. Ben Ryzen 5 1600 kullanıyorum. Ekran kartı 1060. Tamam, ekran kartım biraz daha iyi. 1080 var bende. Yetiyor. Arkadaşlar Ahmet'i bilenler biliyor zaten. Benden fazla abonesi var. Bilenler çok iyi biliyor. Ben zaten hani Ahmet'i bir kısa bir yerde gösterdim. Aa abi taşkafa falan diye girdiler. Ahmet hem Facebook'ta yayın yapıyor hem YouTube'da yayın yapıyor. Aşağı linkini bırakacağım. Videolarına girip bakabilirsiniz. Güzel PUBG oynuyor. Benden güzel oynuyor yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Tabii canım.
Hakan abi geçeriz canım.
Ben ama sürekli oynamıyorum abi. Sizin gibi akşama kadar evde değilim. Evet arkadaşlar, kasayı bitirdik. Ahmet şu anda çalıştırıyor. Ben de şöyle geçeyim bakayım. Bir kasasının, bilgisayarının başına. Evet. Şöyle geliyor herhalde. Formatını attık. Ben gideceğim artık, dayanamıyorum. Ne oyun testi umurumda ne driverları umurumda. Sadece çalışmıyordu. Sıvı soğutucunun pompasını vida kısmını ters taraftan bağladığımız için tam işlemcinin üzerine oturmamış. Bu yüzden de anlık bir kapanma yaşadık. Bu da bizi tabii sıvı soğutucu baştan sök, baştan montajla işine sevk etti. Saat 1:30 oldu. Ben bir daha gelip gitmeyeyim diye, çünkü bura Maraş'ın çok çok dışında bir yer. Baya baya şey Allah'ın unuttuğu bir yer arkadaşlar.
Ben de yokum.
Şimdi son bir kez bir bas bakalım, bir çalıştıralım.
Hadi basalım.
Evet.
Bismillah.
Bu arada biz şeyle denedik arkadaşlar. Nedir onun adı?
Windows kurduk bile.
Windows kurduk. Evet, herhangi bir kapanma vesaire olmadı. Şu an sistem sıkıntısız. Tam böyle hani kurulup, driverlarını kurulup, hazır olup oynanacak şekilde. Ben Ahmet'e hayırlı yayınlar diliyorum. Yayın hayatında başarılar diliyorum. Bu kasanın kendisine uğurlu gelmesini inşallah 100.000 abonenin plaketinin yanında 1 milyon abone plaketini de almasını diliyorum. Onu alırsa 100.000'i bana verecek. Söz verdi. <laughs> Bu arada arkadaşlar benim kanalıma, Ahmet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar kısmında vereceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.